Arkadaşlar bayağıdır S C P atmıyordum kanala.
Who else do we have?
Bir şeyleri değişmedi herhalde bunun, hala aynıdır.
Skeleton.
Hello.
Okay, no more. Black guy.
<laughs> Black Guy dedi o. Ulan ya. İnşallah sesler iyidir ya. Çok şey olmuyordur, kötü gelmiyordur.
Okay, can you guide me to nine fourteen?
Yes.
Mümkün olduğunca adamların sesini kısmaya çalıştım ama.
Oh my god, it's still black.
Aynen kanka. Kesin ondan.
There's a scientist uh,
Niye ölmüyorsun kanka? Öleceğim mi? Tabii ya. Tamam, bu da gitti. Güzel.
He's escaping.
Kaçırıyordum az kalsın.
Yeah, he got away.
Forget about it. Uh, go to the right and just kill the others.
<laughs> Tamam, bu da öldü. Biri gelecek mi? Şunu çağıracağım. Bununla gideceğim. Belki biri gelir. Bütün bilim adamları direkt kaçmaya odaklandı. Manyaklara bak.
Speedy boys.
Tamam, gidelim. Kimse yok. Sadece bilim adamları kaçmış.
I opened you.
Bu arada her zaman oynadığınız zaman şuralara bakın.
They're on site.
Pusanlar oluyor. Camdan görebiliyorsunuz. Kapıyı açmanıza gerek yok.
Okay, thanks.
Kolay oluyor yani. En azından sen senin haberin oluyor. Hatta bazıları <laughs> jumpscare yapmış oluyorsun. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız sevinirim. Böyle bir otuz kırkı falan geçtikçe videoyu atacağım. Like'lar böyle fazlalaştıkça onu yükselteceğim bu arada. elli altmış olacak o yani.
Damn, I got a lot of guns there.
O yüzden siz eliniz geldiğince şey yapın. Beni motive etmiş oluyor çünkü. Tamam, bunlar öldü. Bu da ölecek. <laughs> Arkadaşı sattı lan.
Larry, are you in heavy?
Ulan ne şerefsiz adam bu da ya.
Larry.
S C P çıkmasını beklemiyordum da çıktı, iyi oldu.
I'm getting attacked in armory and uh, test room.
Ama bunu yakalayabileceğimi zannetmiyorum ya.
Oh, okay, I can go down.
Yeah, somebody has
He's running dog. Duyuyor herhalde beni inşallah.
elevator here.
Ay ne yapıyor? Abi adam kaçtı. Öldürmeye de gitmedi. Aa, burada. Ben seni bilmiyor muyum oğlum?
And from elevator, go left to servers, and up to servers, take a right.
<laughs> Seslere bak, garip garip. Tamam, güzel.
Okay.
Biri var mı burada, ona bakacağım. Bazen pusuyorlar. Yok gibi. Orada keşke insan olsaydım ya. Şu beş yüz beş yüz alırdık, burayı toplardık.
And there's another one if you just get, go straight till the end in armory.
İyi olurdu.
Okay.
Sanırım bu video uzun olacak bu arada. Sizin istediğiniz gibi on dakikanın üstünde olur.
Also, someone is attacking me in one of six room, but
bin abone olmak istiyorum bu arada.
Um, they were early.
Abone olun. seksen kişi falan kalmış olması lazım.
Yeah, I mean, it's just the Christmas tree, probably.
En azından kanalın bir para kazanması falan açılır.
Yeah, probably.
Hem bana ufak da olsa yani çok bir şey kazanmam bu ihtimalle de. üç beş kuruş kazansa bile yani belki kanalı geliştirme açısından bir şeyler tutarız. İçeriği geliştirmek için iyi olur.
They have micro.
Şu mikrofonu da birazcık daha yaklaştıracağım.
Okay, put Tesla till the end, and take a left.
Sesim iyi gitsin. Yoksa harbiden duyulmuyor yani. Ben arada birkaç tane videoma baktım. Tamam, köpek oradan gidiyor. Biz buradan gidelim. Ee, bu hiç hoş olmadı. Biri almış mikroyu.
Uh, okay.
Oo.
All good now, right?
Burayı yok etmişler.
Yeah, yeah.
Kameramız var ama bayağı iş yapar. Ve biri kaçmış direkt. Adam yolu bulmuş ve kaçmış. Aha burada biri. Yani biraz zor bir şey yaparsın sen tek başına. Şuradan hemen kalkanımızı dolduralım. Tamam. Doldurdum. Devam. Aslında videoyu O B S'ten çekmeyi düşünüyorum ama hata veriyor ya. Videoyu yüklerken falan sıkıntı çıkartıyor. O yüzden pek ondan değil de GeForce Now'dan çekiyorum. Onun da kalitesi pek iyi olmuyor ama olsun, en azından video çıkıyor. Rahat oluyor. Direkt oradan yükleyebiliyorum. Gate B. Kimse yok. Birazdan N T F gelir gibi aslında. Köpek olsaydım buraya çok güzel pusu kurardım da. Bununla biraz zor ya. Eski hali olsa. Şunu çağıralım.
Are they all in light or surface or?
Ama kimse yok, ben anlamadım.
I don't know. I see one uh, guardian light, and there are.
Bu arada kapının sesi değişmiş. Öyle değildi.
Oh shit. Uh,
Şuraya bir gidelim.
there were three civilians.
Galiba enerji harcıyordu aynen.
Now it's all
Bütün enerjiyi harcadı.
Oh, okay, so they escaped.
or or maybe chaos. I don't know. Yeah. Check.
Aa, aklım gitti lan. Adam birini mi gördü? Kimse yok bu arada orada. Hoş.
Yeah, it's N T F. Maybe one chaos.
Okay, where?
Kamera info veriyor ama
Around Gate B. Coming down.
Okay.
İngilizcem mükemmel olmadı, şimdi anlayamıyorum. Usta.
Yeah, I can see them on my map.
<laughs> Kapak fotoğrafı olarak şöyle bir kapak fotoğrafı alıp atacağım. Aa, burada.
Tactical Holiday Unit Epsilon eleven, designated Victor, seven has entered the workshop. All remaining elves are advised to seek shelter in the nearest house until the unit has festivized the facility.
E nereye kaçacaksın? Öldün ki sen.
Awaiting recontainment of three Spoilsport Holiday Haters.
Aynen kanka ondan. Kesin yaparsın. Sanırım ne yapacağımı az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Two guys in gate B.
Yo, what's up?
Okay.
Oh shit.
Tamam bu gitti. Diğerini öldürdü mü? Fark etmedi.
A lot of M T F coming.
Bro, what the heck? Go, go, go.
<laughs> Yazık lan bu adama. Yine bunu öldü. Ben bunu susturmuştum çok konuşuyor diye. Aa, ne yapıyorsun? Öldün kanka. Kanka oraya niye atlıyorsun ya? Niye uğraştırıyorsun beni? Aa ne yapıyor? Ha.
Be careful though.
Aa kartopu attı.
Yes. I'm gonna get my uh, build back.
Yavaşlattı mı o beni? İnşallah orası şey değildir. Ben bunu kovalamayacağım gerçekten ya. Boşuna. Bir kişi için değmez yani. Boşuna şey yapıyoruz, zaman kaybediyoruz. Diğer arkadaşlara yardım edelim.
I one heaven.
Oh, okay. Great.
Aslında öldürsem iyi olurdu.
Oh no, <laughs> don't go to them, there's so much.
Dışarıda kimsenin de kalmadığına emin olurduk. Ha boşver.
I was trying to save you.
Bu arada harbi bu oyunun birazcık motivasyon şey motivasyon diyorum, optimizasyon ihtiyacı var gerçekten. Şu an çok kötü yani. Aa fight diyor bizimkiyle. Ananı.
It's it's
Arkalarına geçeceğim.
Get your dog.
Ne yapıyorsun lan sen? Eyvah. Tamam vurmasınlar da. Böyle arkalarına geçeceğim. Kalkanımı dolduracağım. Şu arkadan gelenleri tık tık avlayacağım. Beni duymazlar. Ne yapıyorsun? Aa bunda yüz mermili şey var, silah var.
Holy shit.
Aldım bunu.
He's behind us. He's behind, behind you, behind you, behind you.
S C P nine three nine contained successfully.
Tamam bu da gitti.
Containment Unit Papa seven.
Bay bay, kendinize iyi bakın. Kalkanımızı dolduralım. üç kişi burada. Bir kişi daha öldü onlardan. Aldıklarımdan. Şuraya biri girmiş olabilir, ona bakacağım. Yok. Olsa da herhalde konuşurdu zaten. Kalkanım beş yüz oldu bu arada. Sanırım canın gittikçe artıyor. Beni duyuyorlardı da. Aa köpek ölmüş. Ben tek başıma biraz zor iş yaparım bu arada. Şunların arkasına gitmeye çalışacağım.
Son it.
Adam yine öldü. Yazık lan adama. Gidelim hemen.
Teleport.
Kaç! Tamam, bir şey yapamadı.
Uh, make sure he doesn't.
Gelsene bir götün yiyorsa.
He's probably. He, no, it doesn't matter. Yep. He's in there.
Abi niye ölmüyor? Yapma! Kaçtım! Hayır, hasar yedik. Ama olsun. Sanırım okey ya. Bakayım çağırırlarsa gideriz. Aha öldün. Ne yapacaksın? Kaçamayacaksın ki. Kitle la şunları. Kamera. Kamera mıydı? Neydi ama? Kamera olması lazım İngilizcesinin. Ha kitledi. Öl bakalım. Hayır, bomba yedim. Ölme, ölme, sakın ölme. Yapma.
My thing.
Yapmama gerek yoktu bu arada bunu.
Zero six.
Ama olsun ya, enti. Bizim köpek çok kötü öldü ya.
Containment Unit seven.
Neyse, güzeldi yine. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Yeah, that's yeah. That's gonna disable this.
otuz like'dan sonra otuz beş kırk gibi yeni video gelir. Bay bay.
Oh, never.